Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün başlığında gördüğünüz gibi PSG Mike turnuvasının tarihi artık kesinleşti arkadaşlar. Belki bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Ben de yeni öğrendim arkadaşlar. Aslında oyuna girenler bilir. Arkadaşlar oyuna girdiğiniz zaman gözünüze çarparsa şurada arkadaşlar, bir dakika lan, ne alaka burası? Şurada arkadaşlar şöyle PSG Cup 2021 diyor arkadaşlar. PSG yani bu oyuna girdiğiniz zaman bunu göreceksiniz arkadaşlar. Tabi oyuna girmeyenler de vardır mutlaka. Ben de bu sabah zaten okuldan geldiğim için göremedim arkadaşlar. Arkadaşlar ondan önce like atmayı ve kanala abone değilseniz şöyle aşağıdan bir 2-3 saniye abone olup bildirimleri açarsanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. 1340 aboneye çok az kaldı. Size güveniyorum arkadaşlar. Bir de 25 like bence gelir bu video arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda ekran gelen tweet'i Brawl Stars az önce paylaştı. Ben hatta az önce bilmiyorum artık ne zaman paylaştılar. Herhalde bayağı oldu. Ben okuldan geldiğim için arkadaşlar göremedim. Şimdi arkadaşlar burada ben şu an İngilizce olarak görüyorsunuz siz. Ben bunu çeviriyorum arkadaşlar. Şu anda PSG Mike'ı ücretsiz almak ister misiniz diyor arkadaşlar. Yani normal bir şekilde ücretsiz almak ister misiniz diyor. Evet, zaten ücretsiz olacağından bildiğimiz için. Arkadaşlar bu arada bunu da hatırlatmak istiyorum. PSG Mike'ı eğer alamazsınız buna mesela 30 taş verip tekrar can alıyorsunuz. 60 taş verip tekrar can alıyorsunuz. 90 taş verip tekrar can alabiliyorsunuz diye biliyorum. Ve bu şekilde hem elmaslarınız boşa gitmiş oluyor hem de onun dışında çok pahalı bir skin olduğu için arkadaşlar hakikaten hani değerini yetmiyor yani. 150 elmas mı 90 elmas mıydı öyle bir şey de hatırlamıyorum. 150 idi büyük ihtimalle. Yani etmiyor bence. Etmediği değeri hani 150 elmas olmadığı için adamlar 150 elması sattığı için diyorlar ki bunlar oyunu kazansınlar, bu mücadele kazansınlar, onun için artı ekstra canlar alma hakları olacak diyor yani. Çünkü çok pahalı bir kostüm olduğundan dolayı arkadaşlar ya güzel de değil açıkçası çok hani o paraya göre. O yüzden Brawl Stars yapımcıları veya Brawl Stars'ta bunu yapan kişiler işte kimse demişler ki bunlar artı ekstradan can alabilirler 30 taş veya 60 taş vererek arkadaşlar. O yüzden yani bunu da hatırlatmak istedim bilmeyenler için, biliyorsunuz zaten. Onun için savaşmalısın diyor. Büyütülmüş pazı diyor. Yani bu Türkçe çevirdiğimiz zaman bayağı sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bu cumartesi PSG Brawl Challenge geri döndü arkadaşlar. Geri döndü diyor çünkü önceden de bildiğiniz gibi PSG Shelly vardı arkadaşlar. Onun da challenge yapılmıştı. Kaç kere kazanılıyordu onu bilmiyorum ama herhalde o da 10 kere veya 15 kereydi ya, öyle hatırlıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, tam olarak onu hatırlamıyorum. Ama yani dedikleri zaten bu Brawl Talk'ta tanıtılmıştı arkadaşlar ama hala uzun zaman sonra gelmişti. Brawl Talk'tan 3 hafta veya 4 hafta sonrası geliyor şu anda. Bu cumartesi günü gelecek arkadaşlar. Kendileri de söylüyorlar yani arkadaşlar. Bu cumartesi günü gelecek. Yani yarın değil, ondan sonraki gün 27 Mart'ta gelecek arkadaşlar. Bu Paris Saint Germain'le ortaklık yapıp bunu getirdik tekrardan dediler arkadaşlar. Bu yüzden burada çeviri hatası yok. Bu cumartesi PSG Brawl Ball Challenge geri dönüyor arkadaşlar Shelly'den sonra.
Ve bu futbol hani her harita, bütün haritalar arkadaşlar normalde mesela geçen hafta gelen şampiyonluk mücadelesinde elmas kapmaca, ödül avı, savaş topu olurken hatta çift hesaplaşma var mıydı hatırlamıyorum, olabilir. Yani onlar varken ben çok kasamadım. Onlar varken arkadaşlar bunda sadece savaş topu zaten olması gereken de bu, çünkü Brawl Ball'le alakalı PSG Mike turnuvası çünkü. Ve arkadaşlar şimdi alta baktığımız zaman 9 oyun kazanın. Yani normalde geçen hafta gelen şampiyonluk mücadelesi 15 kere kazanmamız gerekiyor diye hatırlıyorum. Ve 3 canımız vardı, 3 hakkımız vardı. Ondan önceki Akıncı Boğa turnuvası falan da o da herhalde 15 veya ondan 10'du ya, öyle bir şeydi ya da 9'du bilmiyorum ama o da 3 can veya 4 canımız vardı arkadaşlar. Bu sefer de 9 can oyun kazanın diyor arkadaşlar. 9 oyun kazanan kişilere PSG Mike'ı ücretsiz bir şekilde verecekler arkadaşlar. Ve 4 kez kaybetme hakkınız olacak arkadaşlar. 3 değil 4 kere. Diyelim ki siz 4 kere kaybettiniz ve siz 7. kademedesiniz. Gidip 30 taş falan vereceksiniz taşla. Tekrardan bir hak daha alacaksınız arkadaşlar. Tekrardan oynayacaksınız. Diyelim ki kazandınız, alacaksınız. Diyelim ki kazanamadınız, tekrar alabileceksiniz. Çünkü karakter dediğim gibi kostüm pahalı olduğu için arkadaşlar hani o fiyata da bence çok pahalı abi. Çünkü kostüm o kadar mükemmel değil yani. O yüzden arkadaşlar bunun için de artı ekstra canlar alma hakkı, elmas için daha fazla şans elde edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki 4 kez kaybettiniz ve oyun dışı kalırsınız. Yani 4 kere kaybettikten sonra oyun dışı kalıyorsunuz otomatikmen. Ama can alırsanız tabii kalmazsınız diye biliyorum. Böyle demişler çünkü. Veya bu arada sesim de biraz değişik gelebilir arkadaşlar. Çünkü hastayım biraz abi. Veya games yani elmas diyor. Burada çeviri hatası yine var. Veya elmas için daha fazla şans elde edebilirsiniz. Yani benim dediğim işte arkadaşlar. Elmas için daha fazla şans elde edebilirsiniz demek istediği ne arkadaşlar? Ne kastediyor burada? Arkadaşlar elmas için mesela diyelim ki yenildiniz az önce dediğim gibi. Yenildikten sonra gidip ekstra haklar alabiliyorsunuz. Canlar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü oyun hani kostüm bayağı pahalı. Arkadaşlar bu videomuz biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Bu arada mükemmel videolar gelecek. Bu aralar sınav vardı. Hani sınavlar iptal falan hani ertelendi dediler ama bizde öyle bir şey yok arkadaşlar maalesef. O yüzden ben bugün sondu aslında. Bugün bitti arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu anda video izleyenlerin %75 falan abone değil. Yani 5 kişiden 3'ü abone değil arkadaşlar. Hatta 5 kişiden 4'ü abone değil arkadaşlar. 5 kişiden 4'ü abone değil. Lütfen arkadaşlar abone olsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. 1400 aboneye çok az kaldı. Yani arkadaşlar bu cumartesi günü PSG Mike turnuvası gelecek. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla bu tarz videolar için dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve bay bay.